Katil İsrail'in Gazze'de anlaşma şartlarına uymaması nedeniyle on beş Şubat'ta yapılması planlanan altıncı tur esir takası askıya alındı. Kritik kararı Hamas duyurdu.
جلال وجهه وعظيم سلطانه.
Kassam Tugayları karara gerekçe olarak yerinden edilen Filistinlilerin Gazze'nin kuzeyine dönüşünün geciktirildiğini, İsrail tarafından çeşitli saldırıların sürdüğünü ve yardımların ihtiyaç sahiplerine ulaşmasının engellendiğini gösterdi. Hamas, İsrail'in aksine ateşkes şartlarını yerine getirdiğini ifade etti. Mücahitler esirlerin tesliminin İsrail taahhütlerini yerine getirmediği sürece erteleneceğini belirtti. Fakat anlaşmanın şartlarına bağlılıklarını da teyit etti. Kassam Tugayları İsrail'in ihlallerini arabuluculara ilettiklerini ifade etti. Yapılan açıklamada esirlerin serbest bırakılmasının ertelenmesi anlaşmanın uygulanması için verilen bir mesajdır denildi. Bu kararın ardından A B D Başkanı Donald Trump Hamas'ı tehdit etti. Cumartesi günü öğle vaktine kadar Gazze'deki tüm esirlerin serbest bırakılmaması halinde ateşkesin iptal edilmesi gerektiğini kaydetti. Trump sonra kıyamet kopsun dedi. Ayrıca mültecileri almazlarsa Ürdün ve Mısır'a yardımı keseceğini söyledi.
Cancel it, and all bets are off, and uh, let hell break out.
Tel Aviv yönetiminden de savaş çığırtkanlığı yükseldi. İsrail'in Savunma Bakanı Israel Katz, Hamas'ın anlaşmayı ihlal ettiğini öne sürerek katil ordusuna hazırlıklı olmaları talimatı verdi. Ayrıca Gazze'de görev yapan askerlerin tüm izinlerini iptal etti. Soykırımcı Başbakan Benjamin Netanyahu da güvenlik kabinesini topladı. Öte yandan A B D Başkanı Donald Trump daha önce Filistinlilerin sürgün edilmesini söylemiş, bir daha Gazze'ye geri dönme hakkına sahip olmayacaklarını belirtmişti. Hamas esir takasını durdurma kararıyla aynı zamanda Trump'ın Gazze planına da sert bir yanıt vermiş oldu.